Maşallah. Selamünaleyküm. Merhaba gençler. Arka taraftaki kardeşlerimize de göz teması kurabilmek, onları da görebilmek adına sanki ayakta olsak daha iyi olacak. Ahlaktan mahrum bıraktıklarını görmeliler. Bunun farkına varmalılar. Eğer dini kendisine araç kılıyorsa, vasıta kılıyorsa, dünyalık menfaati için, bu isterseniz bir iktidar makamı olsun. Benim gençlere tavsiyem şudur. Korkmaya gerek yok. Biraz evlilik konusunda cesur olun gençler. Erken evlenen erken olgunlaşır. Ve mutlaka eş olarak seçtiği kişinin rızkıyla beraber geldiğini de görmüştür. Biz HÜDA PAR olarak diyoruz ki evliliği teşvik etmeliyiz. Nasıl teşvik etmeliyiz? Şu anda korkutulmuş gençlerimiz. Bunu sadece gençler korkmayın, evlenin, her şey yoluna girecek bu anlamda söylemiyoruz. Mesela biz diyoruz ki üniversite çağındayken, henüz öğrenciyken evlenmek isteyene evli yurtları yap. Bizim projemizde öyle bir şey var programımızda. Biz diyoruz ki üniversite gençliği eğer henüz öğrenciyken evlenmek istiyorsa gençler, onları cesaretlendirin ve onlara yurt yapın. Bir artı bir. Onlar orada kalabilsinler. Evli yurtları diyoruz buna. Bu bir. İki. Diyoruz ki maddi imkansızlık nedeniyle evlenemeyen veya evlenmekten çekinen gençlere destek olun. Nasıl? Mesela diyoruz ki bir fon oluşturalım. Şu andaki mevcut, mevcut kanunlara göre geriye mirasçı bırakmadan vefat edenlerin mirasları devlete kalıyor. Yani kimsesi yok. Çoluk çocuğu yok. Eşi de yok. Mirası hazineye kalıyor. Biz diyoruz ki geriye mirasçı bırakmadan vefat edenlerin mirasları evlenemeyen, evlenemeyen, maddi imkansızlık nedeniyle evlenemeyen gençlerin faydalanacağı o fona aktarılsın diyoruz. Bu yetmez. Üzerine başka kaynaklar da oluşturup o fona başka bazı ilaveler yapmak lazım. Bu konuda evlenecek olan gençlere destek çıkmak lazım. Eğer siz toplumun yapısını korumak istiyorsanız aileyi ayakta tutmanız lazım. Aile de parti programımıza belirttik. Şimdi birileri ısrarla çok sapıkça şeyler söyleyip e, Allah'ın lanet ettiği veya işte çirkin bir hayasızlık olarak tarif ettiği fiilleri gerçekleştirmek için biz işte tuhaf tuhaf aile yapılarından bahsediyorlar. Ya da tek ebeveynli aileler diyorlar.
Ya da eşcinsel evlilikler bir statüye kavuşsun, işte evlilikler açılsın, yasal olarak olabilsin diyorlar. Diyoruz hayır. Aile bir erkekle bir kadının bir araya gelerek ancak oluşturabileceği bir şeydir. Rabbim temiz nesiller ihsan eylesin evlilere ve evleneceklere. Toplum ayakta kalmak istiyorsa aile kurumunu ayakta tutmak zorundadır. Bu konuda hem mevcut ailelerin ayakta kalması için bir çaba olmalı, hem de yeni ailelerin kurulması için bir teşvik olmalı. Bununla ilgili mesela biz diyoruz ki vergi düzenlemeleri yapılırken çok farklı farklı e, araçları, enstrümanları olabilir bu işin. Çalışan insanlardan, evli olanlardan vergi almama, e, çocuklu olan ailelere çocuk bakımı için ekstradan para harcama, evli olan kadınların evliliği yirmi beş yıl sürdürmeleri halinde onlara emeklilik hakkı tanıma, anne babasından şu anda bir emekli maaşı kalmışsa, kadın eşinden boşanırsa babasından da ya da annesinden kalma emekli maaşını alabiliyor. Ama eğer evliyse alamıyor. Bu da boşanmaları teşvik edici bir şey. Kendi elimizle aslında kendi altımıza oyuyoruz. Evlilik teşvik edilmelidir diyoruz. Bunu sloganlaştırarak şöyle diyoruz. Hani çok kişi diyor ki gençlerimize iş, aş. Biz diyoruz ki gençlere iş, aş ve eş. Mutlaka bu soruna toplum olarak eğilmemiz lazım. Ve e, gençlerimizi yanlış yollara, gayrimeşru yollara sapmadan, günaha, kebaire düşmeden kendi nesillerini devam ettirecek bir yol açmamız lazım diyoruz.